Ve haberler A Haberlere benzemeye başladı İngiltere'de de. Şoklara uğrayan haber kanalları var. Mesela işsizlik oranının dört nokta dört noktasına ulaştığı, son dönemde elli bin kişinin işini kaybettiği ve çok şaşırmışlar böyle bir şey nasıl olabilir diye. Abi böyle güzel yasalar çıkarınca hükümetler işsizlik tabii ki artıyor, daha, daha da artacak. Üstüne üstelik bir de en çok şaşırdıkları şey neymiş biliyor musunuz? İnsanlar fazla eleman almıyorlarmış işe. Yani ben adam akıllı aylardır iş arıyorum. Yani yok. Yani doğru düzgün iş yok. Şimdi gerçekçi olmak lazım. Siz, e, bu kadar vergi arttırırsanız, işverene bu kadar yük binerseniz, küçük esnafa bu kadar binerseniz, büyük işletmelere bu kadar vergiler verirseniz, adamlar niye yeni eleman alsınlar ya? Niye yeni iş yaratsınlar? Yanlış mı? Yani o yüzden şaşırmışlar. Sizler de şaşırmayın. Yani bakın bu iş, işin sonu çok karışık. Yani sadece, e, iş bulamamakla kay-, kalmayacak bu iş. Yani işsizliğin artması, e, ırkçılığı her zaman arttırır. Dünyanın her yerinde arttırır. İşin bolluğu, paranın bol olduğu yerde ırkçılık az olur. Ama para azalmaya başladığı zaman rahatları bozulursa bazı insanların ırkçılık söylemleri depreşmeye başlar. Yani yapabilecek neyiniz var bilmiyorum. Ama, e, benim bildiğim kadarıyla Türklerin çoğunluğu Labour Parti'ye daha yakınlar. Milletvekilleriyle de konuşmak lazım bazen. Değil mi? Dürtmek lazım onları. Kardeşim ne oluyor? Bir şeylere çare bulun. Bak başımız derde girecek, sizin de derde girecek. Siz de uğraşacaksınız. Siz de koltuğunuzdan olacaksınız. En büyük korkuları zaten koltuklarından olmak değil mi? Gerçeği konuşmak gerekiyor bazen. Kim ne derse desin. Ne derse desin. Bunun olması gerekiyor. Ee, bu kadar, e, sorun daha sonra bize şapkayı önümüze koyup düşünmeyi gerektirir. Onu yapmadan bir an önce düşünmeye başlasak ve kendi çapımıza bir çareler bulmaya çalışsak güzel olur. Ne olabilir bilmiyorum ama en azından birilerini dürtmemiz lazım. Bu veriler uzun dönemli olursa biz yabancılar için çok büyük bir sorun. Bunu görmemiz gerekiyor. Dikkatli olun, iyi bakın kendinize. Güzel günler her zaman gelecektir, bunu unutmayın. Yarın hep güneş doğar. Ve güneşle hep yeni umutlar doğar. İyi günler sizlerle olsun, iyi insanlarda.